Merhabalar, Osman Kutlu, ANKOSLink iki bin yirmi iki etkinliği için hazırlamış olduğum Kütüphaneler Eşit Erişim Mekanları başlıklı posterimden çok kısa bahsetmek isterim. Ee, çok hızlı gelişen teknoloji, iklim değişiklikleri, e, doğal afetler, savaşların ve salgın hastalıkların süregeldiği bir çağda yaşıyoruz. Ee, buna paralel olarak kütüphanelerin de bu hızlı e, değişime, gelişime ayak uydurmaları gerekiyor. Üçüncü e, mekan olarak algıladığımız e, bilgi merkezlerinin kütüphanelerinde e, bu değişime karşılık hizmetlerinin yeniden tanımlanması gerektiğini düşünüyorum. E, hizmetlerini e, cinsiyet, yaş, e, kültür benzeri e, benzeri toplumda ayrışmalara neden olan etkenlerden kendini arındırıp ayrım e, yapmadan hizmet vermeyi amaçlamalıdır. Bu bağlamda e, ben dört kategori altında e, konuyu detaylandırmaya çalıştım. Erişim, sosyalleşme, çeşitlilik, ekonomik, sivil katılım e, ve e-dönüşüm. Bu dört kategorinin e, de amaç, kapsam ve çözüm olarak alt başlıklarla e, açıklamaya çalıştım. E, bunları tabii daha çok detaylandırabiliriz. E, bunları tam bir bütün oluşturduğu zaman e, kütüphaneler de e, bu hızlı değişen, e, gelişen çağımızda e, daha kolay adapte olacağını, e, bu e, şeyden e, topluma kopmayacağını e, göstermektedir. E, sonuç olarak da şunu söyleyebilirim. E, farklı kategorilerde sunulan hizmetlerin e, eşitlik ilkesi kapsamında önyargısız bir e, biçimde sunulmasının kütüphanelerin de e, toplumdaki varlığının, e, güvenilirliğinin ve sürekliliğinin ispatı olacağını düşünüyorum. Değerli vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.